Merhaba, ben diş hekimi Nazan Nur Arık. Bugün size diş beyazlatma tedavisinden bahsediyor olacağım. Günümüzde en sık talep gören işlemlerden bir tanesidir diş beyazlatma tedavisi. Peki diş taşı temizliği mi, diş beyazlatma mı? Buna karar veriyor olmak önemli. Eğer ki dişlerinizin yüzeylerinde bir takım lekeler var ve bu lekeleri gidermek istiyorsanız diş taşı temizliği sizin için yeterli olabilir. Ama dişlerinizin renginin daha açık tonlara geçmesini istiyorsanız bu sefer diş beyazlatma işlemleri gerekebilmekte. Kaç tane diş beyazlatma işlemi var? Bizim en sık kullandığımız iki tane diş beyazlatma tekniğimiz mevcuttur. Birincisi ofis tipi beyazlatma, ikincisi ev tipi beyazlatma. Eğer hastamıza uygunsa ikisinin birden uygulanması en kalıcı ve en beyaz çözüme ulaştırabiliyor diyebiliriz. Peki ofis tipi beyazlatma nedir? Ofis tipi beyazlatma bizim hastamızı alıp kliniğimizde bizzat bir takım ışınlarla yaptığımız beyazlatmadır. Bu beyazlatma seansını biz genellikle iki seans yapıyoruz. yedi sekiz gün arayla iki seans yapıyoruz. Ve bu iki seans arasında da hastamıza ev tipi beyazlatma protokolünü uyguluyoruz. Ev tipi beyazlatmada ise hastamızın dişlerinden bir ölçü alıp, yani kendi dişlerine uygun bir beyazlatma plağı bu ölçü sayesinde üretip bu beyazlatma plakları ve beyazlatma ajanını hastamıza veriyoruz. Evde tekrar beyazlatmasına az beyazlatıcı ajan içeren solüsyonlarla devam etmesini istiyoruz. İşin finalinde dişim ne kadar beyazlar sorusu çok geliyor. Bu tamamen kişiden kişiye değişiyor. Dişiniz bir tonda beyazlayabilir, üç tonda beyazlayabilir. Tamamen sizin dişinizin durumuna, aynı zamanda bu beyazlatma sürecinde yediğiniz içtiğiniz gıdalara kadar değişebilmekte. Herkese diş beyazlatma tedavisi uygun olmayabilir. Dişlerde özellikle mineral bozukluğu, florozis gibi durumlarda veya ağır diş eti harabiyeti yapılan kök yüzeyi açık durumlarda diş beyazlatma tedavisini uygulamayı çok doğru bulmuyoruz. Peki diş beyazlattıktan sonra ağrım oldu, normal midir? Evet, ilk yirmi dört saat bir takım ağrı sızlamalar ve hassasiyetler söz konusu olabiliyor. Bunlar sadece genellikle ilk yirmi dört saat içerisinde oluyor. Belki kırk sekiz saate uzayabiliyor ama kalıcı bir şey değildir. Konforunuzu da çok etkilemeyeceğini düşünüyorum. Diş beyazlatma endikasyonu olmayıp beyazlatma yaptıranların çektiği ağrıları bunun dışında tutuyoruz. Dolayısıyla mutlaka doğru bir muayeneden sonra diş beyazlatma işlemine karar verebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, güzel gülüşler diliyorum.